Hı. Evet. Sanırım düştük. Tekrar bağlandık. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet. Toplumsallaştırma işlevi neydi? Toplumu oluşturan bireylerin birbirleriyle etkileşimini sağlamak ve toplumsal birliği sağlamak. Kamuoyu yaratma işlevi neydi? Toplumu ilgilendiren konularda bilgi vererek dikkatleri çekmek ve farklı ilgi alanlarında kamuoyu yaratmak. <laughs> Eğlendirme işlevi neydi? Müzik, yarışma, dizi, işte filmler, benzeri çeşitli programlar aracılığıyla toplumun <laughs> iyi vakit geçirmesini sağlamaya yönelik yayınlar yapmak. <laughs> Bakıyor oradan. Eleştirel görüşe göre bakalım medyanın işlevine. Bu verdiğimiz egemen tanımlardan tamamen farklı. Bu eleştirel teoriye göre medyanın işlevi, birincisi, medya kendilerinin ve reklamını yaptıkları endüstrilerin, endüstriyel ürünlerin ve hizmetlerin ekonomik sistemi satışını yapıyor. İkinci, medya kendinin ve kapitalist pazar bilincinin ya da bilinç yönetimi işinin satışını yapıyor. Herhangi bir toplumda bireyin <laughs> Ay pardon. Herhangi bir toplumda bireyin yaşamsal süreç içerisinde davranış kalıplarının oluşması, değişmesi, diğer bireylere göre farklılık göstermesi normal olarak kabul ediliyor. Fakat günümüzde bu değişime, farklılaşma yönünde değil, tek tipleşme ve yapaylaşma yönünde gelişme gösteriyor. Tek tipleşme deyince biz yine nereye döndük? Kültür endüstrisine döndük. Küreselleşmenin temel aracı neydi? Medyanın eleştirel işlevlerine baktığımızda genel olarak pazar ekonomisinin mantığına göre işte yayın yaptığını ve toplumda yarattığı etkinin yönlendirme, kullanma, pasifize etme, aktifleştirme, değiştirme, parçalama, birleştirme eylemlerine yönelik olduğunu görüyoruz. Şimdi yine ana akım, yani tarihsel süreç içerisinde yapılan etki araştırmaları ana akım yani liberal ve eleştirel yani Marksist olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Şimdi ana akım liberal etki kuramlarına bakalım. Biraz kuramsal gideceğiz. Sormak istediğiniz örnekleme olursa lütfen yazın bana. Neydi ana akım? Liberal bakış açısına göre kitle iletişim araçlarının etkileri üç farklı dönemde inceliyorduk. 1910-1940 yıllar arasında medyanın birey ve toplum üzerinde güçlü etkileri olduğu, güçlü etkiler döneminde sihirli mermi ya da hipodermik iğne modeli dediğimiz kuramları ortaya atılıyordu. Bu dönem Toplumsal ve siyasal açıdan baktığımızda üç argüman ileri sürüyor. Birincisi sanayileşme, kentleşme ve modernleşme olguları ve 18. yüzyılda kamuların ortaya çıkması ve bunların kitleye dönüşmeleriyle kitle iletişim araçlarının bunları kolayca etkileyeceği kanısının hakim olduğu bir dönem. İkinci olarak Birinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkardığı gelişmeler, siyasi değişim ve dönüşümlerle birlikte kitle iletişim araçlarının propaganda amaçlı kullanılması. Üçüncüsüne totaliter rejimlerin yükselişiydi ve kitle iletişim araçlarının kullanışına bağlı olarak propaganda teknikleri ve etki tepki modellerinin yaratılmasıydı. 1940'a baktığımızda Amerika'da yapılan araştırmalar bu etki modeli üzerine yoğunlaşmıştı. Bu kuramları ortaya koyan işte Lazarsfeld işte ya da Goodhart gibi 1940 yılında Amerika'da başkanlık seçiminde oy verme davranışlarının kitle iletişim araçlarıyla bağlantısını araştırmışlardı ve kitle iletişim araçlarının doğrudan etkili olmadığı ve kültür, inanç sistemi gibi kavramların bireyler üzerinde etkisi olduğu sonucunu çıkarmışlardı. Sınırlı etkiler dönemi dediğimiz bu dönemde kanaat önderliği kavramı ve iki aşamalı akış kuramı geliştirilmişti. Yine 1948 seçimlerinde tekrarlanmıştı ve benzer sonuçlar elde edilmişti. 1960'a geldiğimizde yine etki tepki modelini yaratan kuramcıların yaptığı araştırmalarda kitle iletişim araçlarının etkileri içinde bulunduğu toplumsal, siyasal, ekonomik ve kültürel sistemle ilişkiler açısından ele alınmıştı. Güçlü etkilere geri dönüş olarak adlandırılıyor bu dönem, 1960 dönemi. Burada ne yaratılıyor? Gündem kurma kuramı ve suskunluk sarmalı ortaya çıkıyor. Şimdi ana akım etki kuramlarının ortaya çıktığı bu üç döneme baktığımızda güçlü etkiler döneminde yapılan araştırmaların Avrupa kıtasında ve sanayileşme süreci ile birlikte Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı öncesinde kitle iletişim araçlarının yoğun olarak propaganda amacıyla kullanıldığı dönemde yapılan araştırmalar olduğunu görüyoruz. Sınırlı etkiler döneminde ise Amerika kıtasında demokratik bir ortamda kitle iletişim araçlarıyla sürdürülen seçim kampanyalarının etkisinin incelenmesi dönemine bakıyoruz. Üçüncü dönemde ise 1960'tan sonra kitle iletişim araçlarının yaygınlaşıp birey ve toplum üzerindeki etkilerinin fark edilmesiyle birlikte daha sistemli ve bilinçli bir şekilde kullanılmasıyla ortaya çıkan etkiler olduğunu görüyoruz. Bu üç dönem önemli. Bu üç dönem için kitle iletişim araçlarının statükodan yana yayın yaptığını, ancak Demokratik yapının daha katılımcı olduğu dönemlerde toplumsal etkileşim nedeniyle kitle iletişim araçlarının etkilerinin sınırlı kaldığını söyleyebiliyoruz. Bir de ana akım kuramlarına baktık. Eleştirel yani Marksist etki kuramlarını biraz açalım. Bu Marksist etki kuramları, Marksist ya da neo-Marksist, tarihsel materyalist ya da siyasal ekonomik yaklaşımları olarak söylüyoruz biz bunları. Marx ne diyordu? Üretim biçimi ve ilişkilerine ağırlık vererek toplumdaki iletişimi açıklamaya çalışmıştı. Marksist yaklaşıma göre iletişim sorunu, üretim, dağıtım, dolaşım ve tüketim doğası ve ilişkileri, ideoloji, bilinç yönetimi, egemenlik ve mücadele bağlamında ele almıştı. Burada küreselleşme ve medya etkileriyle birlikte bunu biraz açabiliriz. Küreselleşmenin yararlı mı zararlı mı olduğu konusunda karar verebilmek için bu söylemde neler sunulduğu, Marksist söylemin neler sunduğu ve eylemde nelerin olduğuna bakmak sağlıklı karar verebilmek açısından gerekli. Bu küreselleşmenin ortaya çıkardığı iki boyutlu bir yok olma sürecinden bahsediyor Marksist sistem. Birincisi tek tipleşme nedeniyle kültürel erozyona uğrama ve yok olma. İkincisi ise ulus devlet ve dağılma, yani yine yok olma olarak ikiye ayırıyoruz. Şimdi sanayileşme, kentleşme, modernleşme süreçlerine bağlı olarak gelişen kitle toplumuna özgü olan kitle kültürü modernleşme sürecini tamamlamış toplumlarda halk kültüründen popüler kültüre ve sonuçta kitle kültürüne geçiş aşamalarını takip eden ve buna bağlı olarak postmodern kültür, tüketim kültürü, enformasyon kültürü kavramlarıyla kültürde çoğulcu bir süreç ortaya atıyor. Müzikte, edebiyatta, giyimde, işte modada, beslenmede, yaşamın hemen her alanında geniş yığınların anlık tüketimine elverişli bir özellik taşıyor kitle kültürü. Büyük sermayenin endüstriyel ortamlarda ürettiği tek tip, kolay tüketilen, sürekli yeni ve farklı olma özelliği taşıması beklenen, tüketicisine geçici tatminler sunan ve kitle iletişim araçları tarafından biçimlenen enformasyona dayalı bir kültür, kitle kültürü. Böylece kapitalist üretim tarzı, yine Marksist ağızdan konuşuyorum, kültürü sürekli olarak kökten değiştirerek toplumsal ilişkileri ve siyasi yapıları dönüştüren ve toplumsal oluşum içerisinde birçok kültürel düzey yaratan bir süreç. İşte 20. yüzyılda ticari kültürün aşırı yayılmasıyla kapitalist pazar güçleri ve kapitalizmle bağlantılı ideolojilerin de yayılmasını sağlamıştı. Birçok toplumda radyo ve televizyon, film üretimi ve her düzeyde dağıtım ve basım, dev tekeller ve çok uluslu şirketlerin denetimi altında. Bu eğilimin en belirgin sonucu ne? Reklam gelirlerini arttırmak için reyting yükseltecek, toplumun çoğunluğunu oluşturan kitlelerin ilgisini çekecek, düzeysiz, içi boş yayınları çoğaltmak. Dolayısıyla kapitalist üretim anlayışıyla medya, ticari başarının peşinde, doğru ifadeyi söylemeye çalışıyorum, hızlı bir değişim göstererek asıl işlevi ekonomik çıkarları tatmin etmek olan programlarla kitle kültürüne hizmet eden bir yapıya bürünmüş halinde. Dolayısıyla yine kültür endüstrisine çağrışım yaparsak, kültürel ürünlerin teknolojik ortamda seri, tek tip ve hızlı bir şekilde üretilerek yayımlanması işlevini sürdürmesi demek anlamına geliyor. Bu üretilen ürünler aslında yabancılaşmış, tek tipleşmiş ve yapay. Bunlar maddi varlıklarını medya aracılığıyla sürdürüyor ve yayıyor. Evet, biraz toparlayalım ve bitirelim. Yani sonuç olarak medya ve toplum genelinde konuşuyorsak, liberal çoğulcu anlayış ve işte neoliberalizm medyada yansıması haberin medyanın meta olarak algılanmasına neden oluyor. Ayrıca medyanın işte hegemonizmin eline geçmesi nedeniyle ticari işletme gibi görülmesi, daha fazla reklam ilan çekebilmek için tiraj yükseltmeye ve izleyici kitlesini arttırmaya çalıştığından toplumsal yaşamdaki kalite seviyesini düşürerek daha geniş yığınlara hitap etmeyi amaçlıyor. Bu sebeple sosyodemografik açıdan toplumun en alt seviyesinde bulunan kitlenin beğenisine göre bir yayıncılık anlayışı benimsenmiş durumda. Neye göre? Kültür endüstrisine göre. Son olarak yani medyanın gücü ya da erki dediğimiz şeyi elinde bulunduranlardan yana olması, endüstriyel kurumların denetimine geçişi ile yaptığı yayınlar kültürel kimliği olumsuz etkileyerek yozlaşma, şiddeti pasifize etme, kültürel yabancılaşma ve toplumsal parçalanmaya yönelik etki yapmakta olduğunu söyleyebiliriz. Neydi? Medyanın yayınlarında işte toplumsal sorumluluk ilkesine göre hareket etmesi, basın ahlakı ve basın meslek ilkeleri açısından yerine getirmekle yükümlü olduğu görevleri vardı. Medya Demokrasinin işlemesi için yasama, yürütme ve yargının yanında dördüncü güç olarak asli görevine dönmek zorunda dedik. Bu nedenle medya yayınlarının hazırlanmasında ve sunumunda toplumsal sorumluluk ilkesiyle hareket etmesi, toplumsal, siyasal, kültürel yapının sağlıklı bir şekilde değişimi ve dönüşümünün yanında ulusal bütünlüğü korumak için üzerine düşen görevi yerine getirme sorumluluğu da yine kültür endüstrisinde eleştirel bakış açısıyla ancak mümkün olabilir. Bence bu haftalık bu kadar yeter. Haftaya biraz yine medya kuramlarıyla, günümüz Türk medyasının örnekleriyle devam edeceğiz. Evet, bakalım. Herkese iyi çalışmalar.